Çalıştığım, birlikte görev de gördüğüm Aylin Süphandağlı kardeşimiz aday olmuş. İkisi de benim kardeşim.
İzmirli gazeteciler ben düşünüyorum ki kadın başkan sevdi. Hem devam ediyor hem adaylar kadın olarak devam ediyor.
O geleneği de açan benim ve bir kadın başkanın devamında yarar gördüğümü de ifade eden benim seçim satında. Şimdi hakikaten kadınlar İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nde bayrağı eline aldı ve yürüyorlar. Aylin Süphandağlı benim ilk cemiyet başkanlığı seçiminde benim yanımda duran, dimdik duran bir kardeşimdi. Rahmetli Sezer Doğan'la babasıyla Erol Akıncılar Başkanlığı'nda aynı cemiyette ben başkan yardımcısı olarak görev gördüm. Uzun yıllar emeğimiz geçti İzmir Gazeteciler Cemiyeti'ne. Ben iki adaylı seçimin demokratik bir seçim olacağına inanıyorum. Benim bu konuda bir işaretimi bekleyenler beklemesinler. Dilek Gappi 18-19 yaşında Büyükşehir Belediyesi'nde benim yanıma geldi çalışmaya. Ben de Basın Halkla İlişkiler Daire Başkanıydım. O bir gazetecilik serüveni yaşamadan önce Basın Halkla İlişkiler bölümünde benimle beraber görev gördü. Yani 18-19 yaşından beri tanıdığım bir arkadaşım.
Tanıyorsunuz.
Ya Aylin Süphandağlı da benim çok sevdiğim, saydığım ve benimle Anadolu'yu karış karış gezen, çok samimi, çalışkan, içten bir kardeşim. Vallahi iki arada bir derede.
<laughs> Bizim için de iş zor diyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Benim için de çok zor. İki arada bir derede bakıyorum hadiseye ama ikisini de seviyorum. Orada gazeteciler kendi tercihlerini kullanacaklar. Hangisi kazanırsa kazansın İzmir Gazeteciler Cemiyeti için bir kazanç olacaktır diye düşünüyorum. Ve önümüzdeki süreçte İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin önü daha çok açık. Bir tek şunu altını çizerim. 9 Eylül gazetesi bizim kurduğumuz ve bugüne kadar yaşattığımız bir yayın organı. Onun çok başarılı olmasını çok iyi istiyorum. Çünkü ilk kurduğumuzda çok büyük tepkimeler almıştık. Ve büyük sıkıntılar içerisinde bırakmışlardı beni. Fakat şimdi İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin gazetesi 9 Eylül, Gazeteciler Cemiyeti'nin bütçesine ciddi katkı koyan bir noktaya geldi. Proje doğruydu.
Gurur verici o zaman.
Çok hırpalandık. 24 kişi de çalışıyor şu anda orada. Gazetecilerin gazetesi büyük bir proje ve bugün Avrupa'da, diğer ülkelerde böyle bir uygulama pek yok. Ama mesela bu proje duyduğum kadarıyla bir üniversite tarafından bir örnek proje olarak görülmüş. Bu da beni çok mutlu etti. Yani bir şey konusu, tez konusu bile olabilir noktada.
Bence İzmirli gazeteciler kendilerine yakın hissettikleri arkadaşa oy verirler ve seçerler. Hiçbir sorun olmaz. Ve çok da iyi bir kampanya dönemi yürütüyor arkadaşlarımız. Ben her iki arkadaşımı da şimdiden kutluyorum. Benim bir tek isteğim olur. Böyle çok güzel bir kongre olur. Yani çok güzel eleştiriler, kırmadan dökmeden birlik içerisinde bir seçim olur.
Sonuçta aynı yolda yürüyoruz.
Aynı yolda yürüyoruz. İnşallah demokrasi kazanacak orada da. Güzel olacak. Onların İzmir Gazeteciler Cemiyeti'ne emek harcamak istemeleri ve orada görev görmek istemeleri bile benim için çok önemli diye düşünüyorum. Her ikisi de benim çok sevdiğim insan. Yani Aylin de, Dilek de, Misket de, yani benim onlar çok değer verdiğim insanlar. Valla kim kazanırsa cemiyet kazanacaktır. Öyle düşünüyorum.
Evet, peki.
Sağ olun, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık, kolaylıklar diliyorum size de.
Teşekkür ederim. Sağ olun.